Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oyun Kurdu. Bugün sizlerle birlikte Egg Wars oynayacağız. Evet, yanlış duymadınız, Egg Wars oynayacağız. Uzun bir süre sonra ilk defa Egg Wars'a giriyorum. 2 yıl oldu oynayalı. O yüzden çok çabuk kayıp da edebiliriz. Çok çabuk kazanabiliriz. Yani her an her şey olabilir. Biz yukarıda gördüğünüz yeşil takımız. Oyunda başladı. Ulan benim şeylerimi alma. Şöyle 16 tane hemen yukarıya çıkalım. Haritada bayağı değişikmiş. Köylü nerede? Ha, işte burada. 20. Ne veriyor ki bu adam? Aa, altını açmışlar. Çık lan bura benim bundan sonra. 7 tane altın gerekiyormuş. Sabaha kadar anca verir. Biz şimdi ufaktan bir şeyler alalım da en azından. Oo, 20 tane. Bir tane kılınç veriyor. Yani şunu alalım da biz. Hemen. Egg'i kaplıyorsunuzdur inşallah takım. Egg nerede? Oyunu bilmeyenler için arkadaşlar, oyunda egg var, yumurta var, kaplıyor şu an arkadaş. Yumurtayı koruyoruz. Yumurtası kırılan takım öldüğü zaman bir daha doğamıyor. Yani oyundan elenmiş oluyor kısaca. Amacımız egg'i koruyup oyunu kazanmak. İnşallah doğru anlatmışımdır. Şöyle. Silahımızı aldık zaten. Ekipmanla dizdiğimiz zaman bizim işimiz tamamdır. Önce şu uygunları alalım bence. Tamamdır. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla şeyden çıkacağım diye oyunu kapattım ben. Yalnız bizim takıma bak, dizdiler ha malzemeleri falan. Biz hala böyle ortada dolaşıyoruz. Dur biz de dizelim. Ne aldık biz? Bunu aldık. Ayakkabı aldık. Pantolonla kıyafet alacağız. Pantolonu da aldık. Kıyafet kaldı geriye bir tek. Hemen kıyafetimizi de aldık mı? Egg'i kaplayacağız biz. 18. İki tane daha lazım ama ben önce şunu alayım. Hop 22. Nerede? Kıyafetimizi de aldık. Şunları bir giyelim hemen.
Nasıl giyiyoruz ya? Tamam. Allah Allah. Ha. Ha. Bak bunu kolaylaştırmışlar mı? Yoksa böyle miydi? Hemen bunu geliştirelim de daha hızlı versin. Tamam, ben Egg'i kaplamakla uğraşacağım birazcık. Şunu ver. Şunu da ver. Tamam, ben burayı geliştireceğim. Bak bu da güzel oldu. Tamam, kalsın baltası içinde. 30. Aa, bunu fulllemişler. Güzel. Tamam, bunları fullleyelim biz de. 20 tane. Kaç bir 30 diyor. Hemen 30 toplarız zaten. 26. 30. Bunu da fullledik. 20 tane lazımmış. 26 yaptık şöyle. 22 o. 30. 34. Şöyle şunu da alalım arkadaşlar. Ben bunları geliştirirken siz de aşağıdan abone olursanız çok güzel olur. Abone olup bildirimleri açın ve yorum atarsanız kanal açısından çok güzel olur. 12. 20 lazım bize. 16, 18, 38, 44. Hangisini geliştirdik biz, bunu mu? 48. 49. Bu da bitti. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Onu da geliştirdiğimiz zaman biz de başlayabiliriz artık. Oo, bu arada mavi takımın eli gitmiş. Ben şimdi gördüm ha. 54, 20, 30. Tamam, 40 tane şeyimiz oldu. 3, 6, 3, 6. Silahlardan da 6. Şunu alalım. Bunu koyalım. Bunu boşuna almış olduk. Sen de koyalım. Şey nerede? Bunları giyelim. Benim şey yemek açlık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10 tane de bundan aldık. Birini yiyelim şimdiden. O güzel doyuruyor. Tamam, Egg'i kaplayacağım ben şimdi arkadaşlar. 4.
Güçlü herhalde. Yo değil. Niye bu kadar para ediyor bu? Bu bloklar. Allah Allah. Obsidyen daha mı güçlü? Yani mantıken obsidyenin daha güçlü olması lazım. Tamam.
A few moments later. 3 days later.
Bunları kıralım. Şöyle obsidyen koyalım. Çünkü bu önemli bizim için. Şöyle. Oğlum bunları almayın lan, bana lazım. Ya benim başka altın alabileceğim bir yer yok mu ya? Bak bizim yeşilin teki orada. Şuradan benim hemen elmas falan bir şeyler toparlamam lazım. Diamond. Helal olsun ha, öldürdü. Red orada. Diamond kılıncı var ya. Hadi ver artık. 6. Bak giderken kesecek ha. Kaç tane lazım ki? Şuradan sağ salim gidebilseydik güzel olacaktı. Geliyor. Evet çok güzel. Şu kılınç dursun bari. Silah. Şuradan daha diamond şey. Altın lazım. Altın. Tamam ben geri gidiyorum. Neyse dur ben gidiyorum. Bak oradalar ha, oradalar ha. Ben niye bu kadar kötü oynuyorum ya? Dur abi dur. Tamam. Şimdi ben oynamaya başlıyorum. Uyuz oldum. Allah'tan bu makineleri geliştirdim ha. Yoksa var ya yanmışız biz.
Şu altında bir rahat bıraksalar. Sürekli altına salça oluyorlar. Orada vermiyor ki. 9. Geliyorlar mı? Geliyorlar. Yok, gelmiyorlarmış. 3, 6, 9. Hızlıca alt şey, burayı kaplamam lazım benim. Ulan bir tanesini boşa mı attım? Evet. Çık oğlum çık. Hadi hızlı ver hadi. Fullledim ben bir de seni ha. Ortaya da geçirmiyorlar ki ya. Şundan alalım da en azından yanımızda bulunsun. Hemen abi, hemen abi, hemen abi. Çünkü bu şey diğer takım bize taktı. Zaten sarı takımda bir kişi var. Kırmızı takım 4, biz 4'üz bir de. Yani şu an tek rakip biziz diyebilirim. Aha. Senmiş lan, korktum. Bırak oğlum bırak. Salça olma her gördüğüne. 5 tane daha obsidyen aldık. 1, 2, 3, 4, 5. Blok. Güzel. Şimdi bu obsidyenle kap... Aa, motor geçiyor. Dur bir dakika. Burada kırıldı. Ha, kaliteli olan bu. Tamam. Obsidyenle kapladığımız yerleri bununla kaplayacağız. Bizim Ege hayatta kıramazlar diye ümit ediyorum. Öyle bir ek kaplayacağım ki. Geldiler.
Lan ready tutun. Geçmiş olsun. Egg gitti. Nerede? Vur vur vur. Oğlum niye ölmüyor bu? Nerede? Kaçıyor kaçıyor. Yapma yapma. Kıramadı Ege ya. Az kalsın var ya gidiyorduk. Şu sandıklara bakacağım ya, bir şey bırakmışlar mı bizimkiler? Var onlar. Şurada. Boş. Önden kıramadı zaten arkadaşlar. Fark ettiyseniz. Oraları kapladım ya ben. Şöyle. Bu obsidyen gözükmese daha güzel olacak. O yüzden bilerek obsidyeni kaplıyorum. Yani herif bununla uğraşacak, bunu kıracak, arkaya bir bakacak, obsidyen var. Boşuna uğraştı. Geldi yine ya baş belası. Vur vur. Arkadaş ben bu heriflere uyuz oldum ya. Gidip Ege'ni patlatmaya çalışıyorum ama. Her şeyini aldım. Salak bir dünya malzeme yapmış. Hepsini kaptırdı. Güzel obsidyen alabiliriz. Ver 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 ver. Ver, hepsiyle obsidyen aldım. Hiçbir şey kalmadı. Bundan da ver. Tamam. Ver 30 tane obsidyen ver. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu var ya. Bu 10 numara oldu.
Kırmızı takım 3 kişi kalmış. Geldi. Ok var. Öldüm yine, uyuz olmaya başladım bak. Nerede? Ya adamı göremiyorum. Gel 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 oğlum. 0. Vur vur vur. Vur vur. Vur, kaçacak. Kaçıyor. Ha! Aşağı böyle atarım seni. Ya almayın şunları, almayın. Ama çok kötü oldu. Hem bizim burada kimse kalmadı. Hepsi onların egg'ini patlatmaya gitti. Hem de obsidyen alacak para kalmadı. 16. Yani adam gelse ben şu an tekim burada. Ve bende de ne silah var ne... Ha, bir de bu var. Bende de ne silah var ne başka bir şey. Az bir şey kalmış bu arada. Her tarafını obsidyenle kaplamışız. 3 tane daha obsidyen alabiliyoruz. Alalım abi, obsidyen bize lazım. Şöyle 1, 2, 3. 6, 9. Bir tane daha ver. Hadi hadi hadi, hızlı ver. 12. Gel buraya. 3, 6, 9, 12. 4. Yalnız arkadaşlar video bayağı uzun oldu ama umarım eğlenirsiniz. Ben şu an bayağı eğleniyorum ama tek uyuz olduğum nokta sürekli bunlar bize geliyorlar, saldırıyorlar falan.
6 9. Ver hadi ver. Blok, obsidyen ver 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 ver. Kapladık kapladık, bir şey kalmadı. Hadi oğlum, hadi oğlum. 1 2. Ah, çok kötü oldu ya. Onu yanlış atmamız çok kötü oldu. Bizimkiler nereye gitti ya? 3 6 ver 2 tane. Şuradan elmasımızı, altınımızı alalım hemen giderken. Şöyle. Bir şey kalmadı, bitti bitti, bir şey kalmadı, hadi. 6. Ya of. Çık oğlum oradan, çık. Ne kadar çok blok koyarsak o kadar iyi. Bırakıyorum ben de, gidiyorum. Şuraları da kaplayayım arkadaşlar, gidiyorum ben de. Malzeme alayım hemen kendime. Silah, blok. Blok. La Egg'i patlattılar. Bizimkiler Egg'i patlattı. Kazandık şu an. Tam ben gidecektim, kazandık. Evet, ben oyun kurdu 3. olmuşum. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Savaşa gidemedim ben, fazla katılamadım Egg'le uğraştığım için. Ama eğer istiyorsanız bir dahaki devamında katılabiliriz. Kendinize bakın, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.